Selamlar herkese. YouTube'da iPhone'da bulunan bu sim tepsisi ya da sim kart yuvasının çıkarılıp takılması ile ilgili gerçekten çok fazla video var. Bu video içerisinde evet bunu da konuşacağız ama bu sim tepsisi hakkında konuşulmayan, bilmediğiniz o kadar çok bilgi var ki bu video içerisinde işte bunları konuşacağız. İlk önce bu sim tepsisi nedir? Bunu bir ele alalım. Hatta birçoğunuz belki bunun adının sim tepsisi olduğunu bile bilmiyorsunuzdur. Apple'ın tasarım anlayışı doğrultusunda sim kartın cihaza takılmasını sağlayan küçük bir aparat. Bu parçanın benzerini artık akıllı cep telefonu üreticilerinin neredeyse hepsi kullanılıyor. Bu tepsi sayesinde iPhone'un sim kartı koyarken iPhone'un herhangi bir bölümünü açmak zorunda kalmıyorsunuz. Böylelikle aslında iPhone'u kapatmak ve açmak zorunda da kalmıyorsunuz sim kart değişikliği sırasında. Bu parça genellikle alüminyum veya çelik alaşımından, paslanmaz çelik gibi dayanıklı materyallerden yapılmaktadır. iPhone'un kasası ile bir bütün sağlamaktadır ve genellikle cihazın rengi ile tepsinin rengi aynıdır. Hatta bir dönemler aynı iPhone modelini kullanıp farklı rengi kullanan çiftler kendi arasında bu sim tepsilerini değiştirmekteydi. iPhone yedi ve sonrasında bulunan sim tepsilerinin etrafında bir conta vardır. Bu conta ile amaçlanan şey içeriye bir sıvı ya da toz girmemesini sağlamaktır. Bu contanın hatta belli bir kısmı indikatör görevi görmektedir. Eğer cihaz bir sıvı temasına maruz kalmışsa, içeriye buradan sıvı aldıysa o indikatörün rengi de değişmektedir. Eğer cihazı Apple servisine götürürseniz cihaz sıvı hasarı almış mı almamış mı anlamalarını yardımcı olan parçalardan birisidir. Sadece buna bakarak anlamazlar. İçerisinde cihazın birden fazla indikatörü de vardır. iPhone iki G'den üç G S'e kadar bu sim tepsisinin dışı plastiktir, içi metal bir çerçeveye sahiptir. dörtten altı S Plus'a kadar bir nano sim kullanımı yapıldı ve metal bir sim tepsisi kullanıldı. iPhone yedi ve sonrasında bahsetmiş olduğum bu conta eklendi ki sıvı teması ve içeriye toz girişi engellensin diye. iPhone X R'dan on dörde kadar Çin'de satılan cihazlar için çift sim kartlı olarak bu tepsi üretildi. Hatta on beş ve on altı serisinde de bu devam ediyor. iPhone on dört ve on beş serisi itibariyle de Amerika'da satılan cihazlarda sim tepsisi kaldırıldı. Sadece eSIM eklendi. Birçoğunuz biliyordur ama gene bu videonun klasiğidir. Sim tepsisi hakkında konuşuyorken bunu da ele alalım. iPhone'un sim tepsisinin yanında bir delik vardır. Bu deliğe sim iğnesini takarak, kutudan çıkan iğneyi takarak sim tepsisinin dışarıya bir miktar çıkmasını sağlayabilirsiniz. Geri kalan da sim tepsisini elinizle çıkartarak sim kartınızı değiştirip tekrardan aynı yönde yerine oturtabilirsiniz sim tepsisini. Önermesem de uçlu kalem ya da iğneyle bu işi de yapabiliyorsunuz. Sim tepsisiyle ilgili söylemek istediğim şeylerden birisi de şudur. Belli başlı bölgelerde satılan iPhone modellerinde sim tepsisinin içerisinde cihazın I M E I numarası da yazmaktadır. Belki bunun farkına varmamış olabilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz bu video Melih sağ olsun iPhone on ikiden alınmış bir fotoğraftır. iPhone on dört, on beş gibi cihazlarda artık sim tepsisinde I M E I numarası yazmamaktadır. iPhone on ikiye kadar belli bölgelerde satılan cihazlarda I M E I numarası yazmaktaydı. Hatta iPhone üç G'lerde falan da yazmıyordu. Belli bir iPhone döneminde satılan bölgeye, pazara göre bir değişiklik gösterdi. Ama dediğim gibi artık I M E I numarası yazmıyor. Ayarlar genel hakkında menüsünden ya da cihaza yıldız kare sıfır altı kare yaparak I M E I numarasını cihazın öğrenebiliyorsunuz. Sizin sim kart tepsisi hakkında yorumlarınız nelerdir? Sizce kullanılmasının avantajları olduğu gibi dezavantajları da var mıdır? Bunu seviyor musunuz? Sizce doğru bir tasarım hamlesi mi oldu ki kaç yıldır hayatımızda, iki bin yediden bu yana baktığımızda çok uzun yıllar olmuş. Yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.